TUSAŞ standının önündeyiz. Dün de hem yaralılarımızı hem şehit ailelerimizi ziyaret, ziyaret ettik hem de cenazelerine katıldık. Elbette onlar ülkemizin tam bağımsızlığı yolunda çalışırken şehit oldular. Şehit olmalarına vesile olan husus da bu Türkiye'nin tam bağımsız savunma sanayine kavuşmasını engellemek isteyen mihraklar, terör örgütü. Biz aynen dün de gördüğümüz oradaki TUSAŞ'taki çalışma arkadaşlarımızda gördüğümüz kararlılık gibi bizler de Allah bize ne kadar nefes verdiyse son nefesimize kadar bu alanda tam bağımsızlık mücadelesi yolunda çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye inanılmaz bir yol aldı. Dünyanın en büyük insansız hava aracı üreticisi oldu. Tüm pazarın yüzde altmış beşine sahip ve dünyada SİHA'larla kazanılan ilk savaşı kazandı. Biz bu alandaki liderliğimizi korumak üzere ve hem gök vatandaki bağımsızlığımız, bağımsızlığımızın teminatı olması hasebiyle çalışmalarımıza tam bir kararlılıkla devam edeceğiz.